Sizlerle birlikte kendimi tanıtacağım. Ben kaç yıl önce bir tane video çekmiştim. Yanımda kuzenlerim var.
Arkadaşlar şey neydi?
Bugün Mehmet.
Ben Muhammed. Benim kanalım var. Ali Oyunda.
Ee, arkadaşlar kanalıma abone olun. Ben Mustafa Söz, e, Mustafa Hayri.
Onun kanalı vardı.
Benim, göz, benim kanalım vardı. O kanala abone olun. Bir like.
Arkadaşlar ben de e, kanal ismini değiştirdim. Artık sadece P U B G videoları gelecek.
Ben P U B G Mobile ve P U B G Mobile Lite videoları çekeceğim arkadaşlar.
E, ben de aynı. P U B G Mobile ve P U B G Mobile.
Başka videolar da çekeceksin değil mi?
Kanalın ismi P U B G Mobile Memo.
Şimdi bugün iki video daha çekeceğim bu videodan sonra. Like atın.
İkisi de P U B G Mobile olacak.
Ee, aynen bir tanıtma zaten. Biri P U B G Mobile olacak. Yarın Lite çekeceğim.
Biri belki aynen yarın da live çekeriz.
Ee, yani görüşürüz ya. Ben bir şey demiyorum.
İyi bir kanal olacak.
Ee,
Eğlenceli videolar olacak.
kaç abonem vardı benim en son? üç müydü?
Bir miydi, üç müydü?
üç üç.
Üç mü?
üç müydü hatırlamıyorum da.
Dur ben bakayım şuradan.
Abone olun. <laughs>
Dur kanalı göster arkadaşlara.
Nereden göstereceğim?
YouTube'a gir.
Goksu.
YouTube nasıl yok lan sende?
Bekle. YouTube'u nasıl göstereceğim ben?
YouTube yükle. YouTube yükleyek. Dur şunu şöyle koy.
Çek şunu.
<laughs> YouTube yok.
Videoyu keseceğim bekle.
İlk P U B G Mobile mi çekek like?
Arkadaşlar geldik. Kanalım ismi Mustu iki tane Mustu iki tane U E yedi P U B G. Bir abonem var şu anda, daha yeni açtık. Diğer e, bir tane daha benim bir kanalım var, İsmail Göksu diye. Ona da abone olun ama bir milyon tane İsmail Göksu var.
Onu kaybettik arkadaşlar. Onu kaybettik. <laughs> Kendi kanal.
Artık artık bu kanaldan çektim. Kanalın e, fotoğrafı çok komik bir şey yaptık. <laughs> P U B G e, bilmem ne bilmem ne artık yani. Videonun sonuna geldik. Görüşürüz.
Aynen.
Bay bay. Allah'a emanet olun.
Bay bay.